Bismillah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Baştan gerçekten çok mutluyum ve hemen videoya geçmek istiyorum direkt yani. Hepinize merhaba diyorum arkadaşlar. Merhaba diyorum. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün tatil için alışveriş yapıyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlar anlatamam. Şu an kankam mesaj attı, dedi ki AVM'nin AVM yerine başka bir mağazaya gideceğiz. O yüzden o mağazanın konusunu attı ve gideceğiz oraya. Biliyorsunuz dış ses konuşuyor. Biliyorsunuz arkadaşlar sabahleyin bir tatsızlık oluşturdu. <laughs> Tatsızlık oluşturdu. Oluştum. Ve video hiç güzel olmadı kesinlikle. Yani neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Daha demin kalktım bu arada. Neyse gidelim, hemen hazırlanalım diye düşünüyorum. Hemen hazırlanıp geliyorum. Çünkü video başlamak istiyorum. Elimi yüzümü yıkadım. Elbisemi de giydim. Böyle bir kombi seçtim. Güzel yani. Benim için de neyse.
Ben de öyle.
Yemek yiyip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çantamı unuttum. Neyse 5 dakika geçip geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar, cüzdanımı şu an kankamda ve kankamda unutmuşum cüzdanımı. Kredi kartımı da onda. Şimdi arkadaşlar alacak hiçbir şeyim yok yani şimdilik. Yok arkadaşlar, neyse o çarşıda görüşürüz. Kanka burası mıydı? Evet. Ne pahalı şey mi sanıyordun kanka? Hanımefendi nasıl bir turn istersiniz? Bunları koy, elim gitti ya. Neyse hadi kanka seç artık elbiseni. Ya kanka ben buradan alacağım. O bende de var bir kere. Almak istiyorum. Onun kırmızısı var. Ne yapayım kanka? Bize bir poşet getirir misin? Tabii. Alınız. Teşekkürler. Rica ederim. Böyle yaz tatili için bir şeyler var mı? Hemen getiriyorum. Bunlar maalesef elimizde kalmış. Tamam kanka, bu sana olur. Bu da bana olur. Şapka kanka, ben şapka takmıyorum. Neyse. Bana olur. Bu da kalsın. Bu taç bana olur kanka. Ay bunu arkadaşlar damla yani. Bu da bana olur kanka. Bu kanka bana olur. Bana olur. Neyse beraber geliriz. Tamam mıdır? Evet hemen kısa geçelim. Kanka hadi. Bunlar ne kadar tuttum? Bakayım.
400. 400 milyar ne? 2 milyar. Tamam hadi kanka. Hadi, tamam hadi. Şimdi arkadaşlar başka bir yere gideceğiz ve orası da çok... Aa, bu gözlükler, Allah, bu gözlükler ne kadar? Onlar 100 ya 200 yani, pardon. Yani indirime girmiş, alabilirsiniz. 1 milyar şeyde kampanya, tamam. Tamam şimdi arkadaşlar gideceğiz. Bunu da alalım. Ya da almayalım. Neyse hadi gidiyoruz. Arkadaşımı bekliyoruz. Arkadaşlar elbiseler bana çok saçma geldi ama güzel yani. Yaz şeyleri olabilir. Neyse 3, 4, 5 tane şeyler götüreceğim falan. Oradan da otele falan gidelim, çok güzel. Arkadaşlar Damla'ya trenle bir gider ya da uçakla, kesinlikle yüz yüze trenle gider. Çünkü trenleri çok seviyor. Buraya geldik. Evet arkadaşlar buraya geldik. Ben bir şey unutmuşum ama hatırlamıyorum evde. Neyse. Merhabalar. Arkadaşlar annem kardeşime bağırdı yani. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kanka çok güzel mayolar var burada. Evet. Ne istersiniz? Biz bir ikimize göre mayo alacak da. Size bu olur. Bana mı? Evet. Bu da bana. Evet. Tamam, bu ikisini alalım. Bu ikisi çok popüler olduğu için ne? Popüler olduğu için 600 TL. Sorun değil. Bu gözlükler ne kadar? O gözlükler de 100 TL. Kanka hangisi? Kanka hiçbiri güzel değil. Bir de kendime bunu alacağım da. Onlar satılmıyor maalesef. Nasıl yani? Neden o burada? Onlar benim yani. Neyse. Hoşça kalın. Bunları almayacağız. Neyse. Başka kanka. Ha kanka birazcık soluklanalım ya. Yoruldum aynen. Bakın arkadaşlar bakın çok güzel. Evde de göstereceğim. Neyse arkadaşlar başka mağazaya gideceğiz. Bir sürü bir şey alacağız. Evet arkadaşlar gerizekalı kankam buraya getirdi. Bu havada. Karaca. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi kanka ne alıyorsun? Popüler sakız var mı? Evet şurada.
Kim taşıyacak? Neyse. Biz şöyle iki tane al kanka. Tamam be. Şunlar ne? Bunlar böyle şeyler yani. Ne? Ne anlamı? Ben sevgililer gününde çocuklar, çocuklar, egemenlik falan. Tamam tamamladık. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne istersiniz? Şey. Ne? <laughs> Bunlar mı isterdiniz? Ama bunlar bakın falan. Güneş kreminin ikincisi versiyonu. Kaç TL? Kaç TL? 400 bin TL. 400 bin mi? What? Neyse size indirim yaparız. Ben şu an kameradayım. Pardon, kendimi bozmak istemiyorum. Kameradayım. 1 milyar verebilir milyar. Milyar verebilir misiniz? Hayır, olmaz. Tam biz de almayalım. Burada da oyuncakçı var, gerizekalı. Beyinsiz kankam. Ben canım bu kankamın beyni yok. Ama bana inanmıyorsunuz. Bak, video kötüye gidiyor kanka. Ne yapayım kanka? Geldik. İki, iki, iki geldik. Kanka ben sana dedim gelmeyelim buraya. Kanka burada yaz şeyleri var mı? Allah bilmiyorum nasıl unuttum. Ya kanka yaz şeyleri değil bunlar. Kanka ne yapıyorsun sen? Bunları alıyorum. Çok güzel diller. Yani kışın kullanırım. Ne var bunda? Kışına 5 kışına 2,5 ay kaldı galiba arkadaşlar, öyle diyorum. Öyle biliyorum yani. Şöyle. Kanka ben gözlük ve makyaj. Ana makyaj da varmış. Neyse arkadaşlar biz alıp geliyoruz. Arkadaşlar alışverişimi yaptım. Çekemedim çünkü. Neyse arkadaşlar eve gideceğiz. Karakter yok. Oh be, yerleştirdim ya. Arkadaşlar bu arada selfie bukisini aldı. Şöyle. Şununla gelecek tatiller çünkü çantası böyle bir yerde. Neyse arkadaşlar bize geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar geldik böyle. Benim için gerçekten zor oldu alışveriş yapmak ve kankamla yapmak abi acayip şekilde anlatamıyorum cesaretim. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl düzelteceğiz biz? Şu sakıza bak ya. Arkadaşlar burasına bak. Buraya bak. Şimdiden vazelimi hazırlamayı düşünüyorum. Vazelimi. Vazil. Ben söylemeyi söyleme. Ya Rabbi sen bana sabır ver. Söyle.
Şöyle şu ikisinden birisini götürmeyi, şu çiçekliyle şey bir şeyleri de götürmeyi diyeceğim. Şunu nereye bıraksak ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi şeyimi hazırlayacağım. Çantamı falan hazırlayacağım. Ben şarkı eklerim belki. Şöyle yeni aldığım şeyleri koyacağım şu çantaya. Bakın falan mayomu koyacağım. Şunlar kışın arkadaşlar. Ben çok beğendim bunları. Far aldım kendime. Eğer bir çekersem mutlu olacağım. Şöyle. Şöyle bunu aynısını ama elbise şeysini almışım. O yüzden bunu da çok bak böyle arkadaşlar. Ayakkabısı aynı mı bilmiyorum. Hayır aynı değil. Botlu bu. Bu da. Bu galiba alamayacağım. Alamayacağım. Neyse. Yine bunlardan alacağım. 3 tane tek elbise alacağım. Bakacağım. Güzelleri var mı? Hayır, güzelleri yok şimdi ve gecelik unuttum yanlışlıkla. Yanlışlıkla. Evet. Şimdi şu tacı götürmeyeceğim. Taç falan götürmeyeceğim arkadaşlar. Şu iki elbiseyi de götüreceğim. Bir de bir elbisenin ikisi ya. Şöyle. Farı da götüreceğim. Taş ne götürüyorum? Neyse taş da gelsin. Şöyle şunu çok bozuk eşya sakızı da götüreceğim kankam. Sakızı da getir. Gözlerimden başka şeylerimden falan hiçbir şey götürmeyeceğim. Tamam. Şunu götüreceğim. Şu göz. Şu değil. Şu da değil. Şunu götüreceğim. Çünkü bu yeni aldıklarımızı götürüyoruz değil mi? Bu gözlük bana bayağı büyük geldi. Fazla eşyalarımı alacağım. Vazilimi hazırlamam mıyım bilmiyorum. Şu ben taç koydum mu? Evet koymuşum arkadaşlar. Tamam. Dur bunu çıkart, bir bunu koyayım şu küçüğünü. Küçüğü daha piyazılan. Şöyle bir şey. Ben trenle gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kankam dedi tren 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 tutturdu tren tren diye. Ben de dedim tamam gidelim. Evet arkadaşlar şu an hazırladım. Böyle bir şey oldu ve güneş kremimi çantaya. Böyleydi. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Maske de götüreceğim. Şu anlık aklıma geldi. Kankam da şimdi getireceğim.
Şöyle hemen VS koyuyorum. Eğer bir şey olursa bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Diş fırçamı da falan videodan sonra koyarım. Orada zaten alırım ya. Diş fırçası falan alırım. Böyleydi. Görüşürüz. Bay bay. İnşallah beğenmişsinizdir.